Detailing dükkanına hoş geldiniz. Bugün kırmızı bir Golf'le birlikteyiz. Hemen sağımda gördüğünüz gibi. Niçin böyle bir video ihtiyacımız var? Şöyle ki, hep anlatıyoruz. Geçen haftaki videomuzu izlediniz mi bilmiyorum. B M W i beşler üzerinde şeffaf kaplamanın netliğini, parlaklığını göstermiştik. Şimdi hemen devamında ise bu hafta farklı bir araçta, Volkswagen Golf'te kalitesiz, niteliği düşük bir P P F'in yüzeye verdiği zararı size göstermek istiyorum. Şimdi daha önceden bir buna benzer video çekmiştik. Yine kırmızı bir Golf'tü. Özellikle seçmiyorum kesinlikle. Denk geliyor tamamen. Yoksa Golf'ün boyasıyla falan herhangi bir problem yok. Ara ara farklı araçlarda da benzer durumlar oluyor ama her anı videolayamıyoruz haliyle. Bunda biraz daha müsait olduğumuz için özellikle göstermek istedim. Biz bu aracın kaputundan folyosunu söktük. Araç yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beş ya da iki bin on altı idi. İlk anda serviste bir uygulama yapılmış ve o dönemki ürünleri az çok tahmin edebilirsiniz. Geçen haftaki videomuzda da anlatmıştım zaten. Niteliği düşük, yapışkanı zarar veren, böyle boya koruma filmi değil de daha çok reklamcı folyolarının kullanıldığı dönemler. Bu uygulanmış, gün gelmiş geçmiş, orta kısımda bir siyahlık başlamış, sonrasında da söküme karar verilmiş. Şimdi e, bu renkler elbette ki biraz daha hassas renkler. Maviler, kırmızılar, yeşiller, siyah, beyaz, gri, bunlar da biraz daha dayanım yüksek oluyor ama özellikle bu renklerde daha hızlı kendisini gösteriyor maalesef şeffaf folyo zarar vermişse şayet. Şimdi burada tam orta kısımda boyanın üzerinde bir renk değişimi mevcut. Böyle aracın boyası kırmızı ama orta kısım koyu kırmızı gibi. Niçin böyle bir şey oluşmuş? Çünkü şeffaf kaplama gittikçe zamanla boya ile bütünleşmiş. Bütünleştikten sonra da orada boya üzerinde ciddi deformasyon başlatmış. O deformasyonun sonucunda da rengi değişmiş. Peki niçin özellikle bu noktada oluşmuş? Çünkü bu nokta hem yukarıdan güneş ışığını, ısısını alıyor, hem de alttan motorun sıcaklığını yoğun bir şekilde alıyor. Orta kısım şeffaf folyoların maalesef en dayanıksız olduğu kısımdır. Özellikle bu tarz benzinli ya da dizel araçlarda. Elektrikli araçlarda elbette ki böyle bir durum söz konusu değil şu an için. Şimdi bu gözle görülebilir bir şey. Zaten orta kısımda belli ve bunun çözümü kaputun yeniden boyanması. Buna çok yapacak bir şey yok. Bunu eğer ki araç sahibimiz böyle kullanmaya devam etmek istemezse boyatması gerekiyor. Ee, boyanırsa ne oluyor? İşte değer kaybı oluyor. Hani her videoda anlattığımız hususlar var ya, bu oluyor. Şimdi burada bir paradoks var aslına bakarsanız. Mantıksal çatışma. Nasıl? Biz bunu koruyacaktık.
Taş izi olmasın diye biz bu ürünü uyguladık. Gerçekten hiç taş izi yok. Taş izi konusunda mükemmel. Hiçbir şekilde taş izi oluşturmamış yüzeyde. Ama boyanın niteliğini bozmuş. Kendisine zarar vermiş. Taş izi olsa bundan daha iyi değil miydi? Hiç olmazsa boyanmak zorunda olmazdı. İşte korumaya çalışırken zarar vermek dediğimiz şey var ya, işte tam olarak maalesef bu. Ürün niteliği çok önemli arkadaşlar. Ürün niteliği çok önemli. Kalitesiz üründe şöyle bir görüntüyle karşılaşmanız maalesef kaçınılmaz. Ürünlerin nitelikleri gelişiyor, gelişiyor, hep gelişiyor. Gün geçtikçe daha iyi ürünler üretilmeye devam ediliyor. Tek bir noktaya saplanıp kalmamak gerekiyor. Şu markanın şu ürünü çok iyidir, sadece bunu kullanın. Hayır, öyle bir dünya yok. Çok daha iyilerini her zaman denedikçe görebiliyoruz. Bu yüzden biz bu konuda özellikle ürün araştırması konusunda kendimizi sürekli güncelliyoruz, yeniliyoruz. Size de bunu tavsiye ediyoruz. Burada bir göstermek istediğim farklı durum daha var. Caner yakın çektiğinde şimdi görecektir. Şimdi şey kısım, renk değiştiren kısım zaten bariz belli. Bu boyaya gidecek dedik ya zaten son nokta. Ama bir de şuradan ben yakından baktığımda yapışkanın üzerinde iğne ucu gibi yüzlerce delik görüyorum. Bunu normal şartlarda aracınızı bir ağacın altına park edin, bir yıl boyunca hiç almayın, ağaçtan akan reçine tam olarak şu görüntüyü oluşturur. Bunu bizim koruduğumuz bir şeffaf folyo niçin oluşturuyor, nasıl oluşturuyor? Birazcık da bundan bahsedelim. Şimdi burada tabii birazdan eğer şu an görmüyorsak Caner daha detaylı çekim yaparken zaten size gösterecek ama şu açıdan ben baktığımda bile yani şuradaki parmağımın ucunda rahatlıkla şu noktada bakın baş parmağımın hizasında şurada yirmi tane delik nokta sayabilirim iz bıraktığım yerde. Bunu şu bölümden, kaputun şu çizgisinden diğer çizgisine kadar binlerce olduğunu, belki daha fazla olduğunu görebilirsiniz. Bu hani dedim ya az önce reçinenin normalde vereceği bir zarar. Peki niye böyle bir şey var? Çünkü aracın boyası için, boyasını koruması için ya da herhangi bir şey için. Hani reklam folyosu dedik ya, niteliği düşük ürünler bazen onlardan da olabilir, bilemiyoruz. Bu deliklerin oluşmasına sebep olan şey aslına bakarsanız folyonun altındaki yapışkanın niteliği ya da niteliği demeyelim, niteliksizliği. Maalesef araç boyasıyla dost olmayan, geçinemeyen, yapışkanları kullanan ürünler bu tarz durumlara yol açabiliyor. Şimdi bazen folyoyu söküyoruz. Şu ortadaki siyahlaşma yok ama şu görüntünün, buradaki böyle deliklerin hepsine burada da rastlayabiliyoruz bazen. Bu da bir boya hasarı ancak ilerlemiş olmayabiliyor bazen. Fakat bundan da kaçınmak gerektiğini, kalitesiz ürünün nasıl zarar verdiğini burada da göstermiş olmak istedim.
Şimdi o zaman ne yapacağız? Ha, daha önemlisini söyleyeyim size, pardon atladım. En önemli şey. Bu aracın üzerindeki bu şeffaf folyosu aracın satıldığı bayi tarafından yapıldı arkadaşlar. Bunu da hiçbir zaman <laughs> unutmayın. Mekanikte çok iyi olabilirler, teknikte, motorda, elektronikte çok iyi olabilirler ama maalesef yetkili noktaların, tırnak içerisindeki o yetkiliyi özellikle söylüyorum, ne kadar hani bu işleri bildiği ya da önemsediğini de şuradan anlayabilirsiniz. Bu da son derece önemli bir husustu. Maalesef bu aracın bu hale gelmesinin en büyük sebeplerinden birisi. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bir, güvendiğiniz yerlere uygulama yaptırın. İki, ürünü araştırın. Bizim birçok ürün tanıtım videomuz var eskilerde. Şu an çok marka belirtmiyoruz. Kendi ürünlerimize de Detailing Dükkanı'nın adını veriyoruz ama niteliği yüksek ürünlere yönelin. Bir şey hem ucuz hem kaliteli olamaz. Oluyorsa çok nadirdir. Ben çok rastlamıyorum ama kalitesiz ürünün de geldiği nokta maalesef bu oluyor. Peki ne yapmalısınız? Valla iyi araştıracaksınız. Çok yapacak bir şey yok. Bazen hani hep söylüyorum, yine tekrar etmiş olayım. Bize gelme ihtimali olmayan bazı müşterilerimiz telefonla ulaşarak ya biz X şehrindeyiz, bu şehirde bize bir yer söyleyin. Biz bir yer söyleyebilme şansımız yok ki. Hani onu zaten yapamıyoruz. Ya da bize bir marka söyleyin, onu kullanalım. O şansımız da yok. <laughs> Hani ürünü sizin araştırmanız lazım. Uygulama noktasını sizin araştırmanız lazım. E onun dışında Ankara'ya gelebiliyorsanız biz elbette ki Ankara'da zaten yardımcı olabiliriz. Niteliği son derece yüksek ürünlerle de size hizmet verebiliriz. Ama e, sonrasında şöyle bir tabloyla karşılaşmak gerçekten üzücü oluyor. Niteliksiz üründen, niteliği düşük üründen, yapışkanı kalitesiz üründen lütfen uzak durun. Polisaj sürecimiz artık sona yaklaşıyor. Aracın diğer aksamlarında bir problem. Bu arada hani az önceki farkı anlattım. Şu iki çizgi arasında olduğunu söyledim. Çünkü ısınma burada daha fazlaydı. Şuradan itibaren ise boyanın ne kadar pürüzsüz ve net olduğunu görebilirsiniz. Normal şartlarda eğer ki niteliği yüksek bir folyo kullanılmış olsaydı şu çamurlukta ya da şurada e, kaputun çizgisinin yan tarafındaki e, kısımlar gibi pürüzsüz, parlak bir görüntüye ulaşması gerekirdi. Ama maalesef bu durum mümkün olamadı orta kısımda. Ben uyarılarımı yapmış oldum. Birçok videoda zaten söylüyorum ama yine tekrar etmiş oldum. Lütfen nitelikli ürün kullanın. Lütfen kullanılan ürünün yapışkanının boyaya zarar vermediğinden emin olun. Ürün nitelik itibariyle T P U olabilir. T P U ürünün altındaki yapışkan boyaya zarar vermeyecek nitelikte bir yapışkan değilse şayet ürünün T P U olmasının hiçbir anlamı kalmaz. Bunu da ifade etmiş olalım. Telefonla aradığınız zaman ben ürünümüz hakkında, ürünlerimiz hakkında bilgi verirken yapışkanı da özellikle söylüyorum. Arayanlar zaten hatırlayacaklardır. Ee, nitelikli ürün her zaman hayat kurtarır. Böyle bir görüntüye sebep olmamış olur. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Polisaj videoları, polisaj devam ediyor. Hani böyle finish görüntüsüne falan ulaştıracağımız bir durum değil. Sadece konumuz kaput ve şuradaki problem olduğu için ama hani yine polisaj görüntüleriyle sizi baş başa bırakmış olayım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.